Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni çıkan Smoke Page Football Life 2024'e yeni versiyonuna nasıl yüz yaması yapılır, nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benim verdiğim yani PES 2021 için önceki videomda paylaştığım Faces CPK yani 100 paketi videomda Faces CPK'yı vermiştim arkadaşlar, 100 paketi. Bunu CPK olarak maalesef şeyde kullanamıyoruz arkadaşlar. Smoke Page Football Life 2024'te Download'da, şurada Download'da kullanamıyoruz arkadaşlar. Bunun farklı bir çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız vardır diye düşünüyorum. Bilenler de vardır. Bunun farklı bir çözümü buldum arkadaşlar ve size göstereceğim. Arkadaşlar CPK açma diye bir program var arkadaşlar. Bu şekilde çözüm üreteceğiz. Çözümü var arkadaşlar. Bunu linkini de sizle paylaşacağım arkadaşlar. Bunu açacaksınız şu uygulama yerden. Bunu açacaksınız arkadaşlar. CPK Rocket Filemaker diye bir program arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Ve buraya arkadaşlar çıkarttığınız Faces mesela buradaki şey arkadaşlar, mesela bunun üzerinden örnek göstereyim. Şöyle buna buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Direkt Faces CPK'yı buraya atıyorsunuz ve buradan masa üstüne şöyle klasör oluşturalım. Yeni klasör 2. Şöyle buraya basıyorsunuz arkadaşlar, şu sağ üst köşedeki. Buradan masa üstünden çıkaracağınız, ayıklayacağınız klasörü seçin arkadaşlar. Yeni klasör bu, hani boş klasörü. Buradan evet diyeceksiniz arkadaşlar ve çıkmasını bekleyeceğiz. Evet. Bilgisayarınızın hızına göre yine değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada asset, yani burada benim verdiğim 100 şeyleri var arkadaşlar. PES 2021 için vermiştim. Bunu PES 2021 CD'lerle de kullanabilirsiniz. Smoke Page Football Life 2024'ün CD'lerinde de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. İkisi de aynı versiyon zaten. Yani PES oyunu. 379 tane yüz var gördüğünüz gibi. Bunların içinde bir sürü şey var arkadaşlar. Yüzler var. Zaten linkinde paylaşacağım. Orada beni oku diye bir şey bıraktım arkadaşlar. Oradan içeriğinde hangi takımların, futbolcuların yüzleri olduğunu orada bahsetmiştim arkadaşlar.
Oradan bakarak görebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar Smoke Page Football Life 2024'ün böyle simgesine gelin arkadaşlar ve dosya konumunu aç deyin. Dosya konumunu açıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Sider Addons'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Live CPK'ya giriyorsunuz klasörüne. Buradan Faces'e giriyorsunuz. Asset, Model, Karakter, Face, Real. Buraya giriyorsunuz. Ben daha önce atmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bunun içindekileri şöyle böyle CTRL A yapın ve bunları alın böyle buraya atın arkadaşlar. Yüzler olacaktır. Bir önemli şey daha. Burada arkadaşlar Sider yapılandırma ayarı diye bir şey geçiyor. Sider ini. Buraya geliyorsunuz ve benim yazdığım aynı kodu buraya yazın arkadaşlar. Bu kodu yazmazsanız maalesef Sider'de yüzler çalışmaz arkadaşlar. Bu kodu mutlaka buraya yazın arkadaşlar. Aynı benim yazdığım gibi. Zaten sizde muhtemelen libcpk root olacak sadece. Burada öyle görünecek. Siz altına, alt satırına arkadaşlar gelin ve buraya bunu yazın arkadaşlar. Benim gibi düzgün olsun arkadaşlar burası. Sonra dosyadan kaydettiğin ve çıkın arkadaşlar. Oyuna giriş yapabilirsiniz sonra. Yani Star Exe'den şeyden girin arkadaşlar yine. Gösterdiğim şeyden. Yani şuradan Start Exe'den girin arkadaşlar. Kesinlikle oyuna buradan girin yine. Ve oyunun içinde yüzleri göreceksiniz zaten. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş'ta birçok oyuncunun yüzü var. Manchester United, City, Arsenal, Roma isim vermek gerekirse Real Madrid, Barcelona gibi takımların güncel yüzlerini paylaştım. Güncel yüzler güzel olmuş arkadaşlar. Buradan da yani bakabilirsiniz. Bu da şu da arkadaşlar Faces 2. Bunu da arkadaşlar bu da ikinci versiyon. Ben bunların hepsini ayarladım arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde giriyorsunuz. Bunda 200'lerde yani 200'lerde sanırım 100 var. Saymadım. Aynen 291 tane 100 var arkadaşlar. Neredeyse 300 tane klasör var. 300 tane 100 var arkadaşlar. Burada aynı şekilde bunun içinde de Fenerbahçe, Galatasaray'ın yüzleri var ama daha günceli var arkadaşlar. Daha güncel versiyonu var. Bunu da aynı şekilde Sider Addons'un içine giriyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar. Aynı mantık. Az önce gösterdiğim gibi buraya giriyorsunuz. Karakter, face diyorsunuz. Real diyorsunuz. Buradakilerin hepsini şöyle RAR içindeyken de yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şöyle Buradan da aynen hepsini seçmişiz. Buradan böyle sürükleyin arkadaşlar. Bunun içine atın. Yapacağın şey bu. Siderini'yi de onu yaz, kodu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve oyuna giriş yapabilirsiniz. Oyunun içinden yüzler, güncel yüzler var arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca bunu PES 2000, Smoke Page Football Life'ın yaptığı yüzlerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun sitesine gidiyorsunuz. Burada arkadaşlar Real Faces'e giriyorsunuz. Burada bir sürü yüzler var arkadaşlar. Buradan indiriyorsunuz. Ben indirmiştim. 6 GB, 8 GB. Buradan hepsini indiriyorsunuz ve şu bunun gibi şeyler çıkacak arkadaşlar. F5 CPK çıkacak. Şu F6 CPK. Size hemen göstereyim arkadaşlar. Şuradaydı sanırım. Neredeydi ya? Heh. Nereye atmıştık? Heh. Arkadaşlar burada ben bunları buraya indirmiştim. Yedek bırakmıştım. Burada arkadaşlar bu indirdiğiniz şey F5 arkadaşlar. Gördüğünüz F6. Bunlar buraya gelecek arkadaşlar. F5, F6. Bunları arkadaşlar alıyorsunuz. Yani aynı şey arkadaşlar. Aynı şekilde CPK'lar alıyorsunuz arkadaşlar. Ve şu programda alıyorsunuz. Buraya açıyorsunuz ve aynı şekilde buraya atıp yeni klasör oluşturun. Oraya yüzleri çıkartacaktır. Oradan da arkadaşlar aynı şekilde gösterdiğim gibi CDR'ın içine atıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde Real'ın içine atıyorsunuz ve yüzleriniz geliyor arkadaşlar. Yani bu kadar. Şimdi bir oyuna bakalım arkadaşlar. Allah Allah. Evet. Bütün yüzler gelmiş. Hemen hemen. Rasica. Heh. Gezal. Bunlar gelmiş arkadaşlar. Abubakar. Fenerbahçe'de tabi her türlü yüz yoktu ama içinde Gördüğünüz gibi yüzler var arkadaşlar. Ferdi Kadıoğlu, Mert Müldür. Elimden geldiğince yüzler ekledim arkadaşlar. Yani hepsini ekleyemesem de elimden geldiğince yüklemeye çalıştım. İrfan Can Kahveci görüyorsunuz. Bastuayi. Güncel yüzler gelmiş. Galatasaray'da bakalım. Sacha Boey. İşte Kaan Ayhan. Davinson Sanchez var mıydı? Evet. Muslera. Günay Güvenç. Dembele var mıydı? Vardı. Oliveira. Kerem Demirbay'a bakalım. Var. Hamza Akman var. Hakim Ziyech görüyorsunuz. Zaha. Kerem Aktürkoğlu. Tete. Ve bir sürü yüz var arkadaşlar. Ali Dervişoğlu. Bakambu. Icardi. Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır. Eren Elmalı. Sonra Berat Özdemir. Bakasetas. Bunun yüzünü yapamamışız. Abdülkadir Ömür. Barty. Tonio Tekli çoktu. Edin Visca yok. Orsic. Trezeguet. Gördüğünüz gibi bütün oyuncuların, yani hemen hemen bütün oyuncuların yüzü var arkadaşlar. Paris Saint Germain'den bakalım. Nuno Mendes, Kurzawa, Hakimi, neydi? Kylian Mbappe, Marco Asensio var mıydı? Vardı. Fabian Ruiz gelmiş. Hemen hemen bütün oyuncuların yüzleri var arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsi olmasa da Lewandowski. Güncel yüzler arkadaşlar. Hepsi güncel yüzler. Bu yok mu? Felix eklememişler. Kim var? İşte İlkay Gündoğan, Frenkie de Jong, Gavi, Pedri, Sergio Roberto, Real Madrid'de Courtois, Eder Militao, Alaba, Rudiger. Bakalım Bellingham vardı.
Şöyle Arda Güler'e bakalım. Görüyorsunuz. Yani maşallah Arda Güler'in yüzü çok güzel olmuş arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. Vinicius Junior, Rodrigo, Alvaro Rodriguez, hemen hemen Kepa görüyorsunuz. İngiltere'den kimi gösterelim? Mesela Manchester City'ye bir bakalım. Geçen sezonun şampiyonu Ederson Moraes, Ruben Dias, Kyle Walker. Güncel yüzler arkadaşlar bunların hepsi. Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, saçını kesik yüzlü, güncel. Kovacic, Matheus Nunes, Jack Grealish, Haaland geçen sezon canavar gibi bir golcüydü gerçekten. Manchester United'da Altay Bayındır'a bakalım. İşte Rashford, kim var? Højlund var mesela. Mason Mount'a bakalım. Yeni transferlerden. Bruno Fernandes. İşte Casemiro. Bir de Antony vardı. Antony nerede? Antony vardı. Antony. Evet. Liverpool'dan Salah'ı göstereyim yeter herhalde. Şöyle Muhammed Salah var arkadaşlar. Güncel yüzü. Gördüğünüz gibi. Chelsea'de mesela kim var? Cole Palmer. Yeni transferlerden. Nkunku görüyorsunuz. Nicolas Jackson. Sonra mesela Thiago Silva'ya bakalım. Sonra kim var? Chilwell. Hemen hemen hepsi güncel yüzler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fransa'dan gösterdim. Bayern Münih'ten de Harry Kane'e bakalım şöyle. Harry Kane, Müller, Gnabry, Sane, Coman, Musiala'yı göstermeyi unuttum. Musiala. Defansta kim? Kim Min-jae görüyorsunuz. Upamecano, Matthijs de Ligt. Güncel yüzler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini eklemeye çalıştım. Elimden geldiğince yüzler eklemeye çalıştım arkadaşlar. Umarım yani hoşunuza gitmiştir.
Arkadaşlar bu arada Smoke Page Football Life'ın 2024 versiyonuna yeni bir versiyon geldi arkadaşlar. 1.1 gelmiş arkadaşlar. Yeni bir update dosyası gelmiş arkadaşlar. Bunu 1 GB'lık bir şey. Bunu da sitesinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Sitesinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Ben sitesinin linkini vereceğim arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. 1.10 olan update, yani ek update gelmiş arkadaşlar. Buna Mediafire'a basacaksınız ve buradan 10-11 saniye falan bekleyeceksiniz. İndirme şeyi çıkacak arkadaşlar. Burada bu arada istediğiniz şeyden indirebilirsiniz. Ben bunu belki söylemedim ama istediğiniz şeyden siteden indirebilirsiniz. Ben Mediafire benim kolayıma geldiği için oradan indiriyorum arkadaşlar. Bu arada yani bilginiz olsun. 1.15 GB bir şey arkadaşlar. Update dosyası. Bunun da hemen kurulumunu göstereyim arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. RAR'dayken de açabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Exe olarak açıyorsunuz. Burada arkadaşlar oyununuzun yani bunu nereye kurayım diyor burada. Hemen nereye kurayım diyor. Siz mutlaka oyunu nereye kurduysanız arkadaşlar, Smoke Page Football Life 2024'te arkadaşlar nereye kurduysanız onun üstüne kuracaksınız. Ben nereye kurdum? Ben buraya kurdum arkadaşlar. Yeni klasör dünkü videomda bahsetmiştim. İzleyenler bilir. Yine klasör üzerine kurmuştum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine klasörün üzerine basıyorum. Ve tamam diyorum. Start diyorum. Ve kurulumu bekliyorum arkadaşlar. Kurulmasını. Ben burada duraklatayım arkadaşlar. Bu biraz uzun sürebilir. Ya da bekleyelim. Sıkıntı yok. Bitti zaten. Exit diyoruz ve update dosyası da kuruldu. Ben önceden kurmuştum. Yine sizler için kurdum arkadaşlar. Hani bilmeyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz vardır. Onlar için de kolaylık olsun diye kurdum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.